Bir varmış bir yokmuş.
Zehra abla lütfen yanıma gel.
Ama Asya'cığım,
Lütfen Zehra abla gel.
bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir sarayda güzeller güzeli bir prenses yaşarmış.
Dayı sen de gel. Hadi dayı. Lütfen dayı.
Bir gün prensesin minik kedisi ormanın içinde kaybolmuş. O kadar üşümüş, o kadar üşümüş ki hasta olmuş.
Prenses hırkasını giymemiş mi?
Giymemiş.
Hasta olunca annesi üzülecek ama iğne yapmışlar mı ona?
Yok. Hastalanınca bir ağacın kavuğuna gizlenmiş ve orada uyumuş kalmış. Uyandığında hiç bilmediği başka bir sarayda olduğunu görmüş.
Zehra abla, sen de yanımda yat.
Asya'cığım sen yat, ben kitap okuyorum.
Lütfen gel Zehra abla. Olsun, annem hep yatarak okuyor kitabını. Dayı hadi sen de yat. Lütfen dayı.
Ama Asya'cığım.
Hadi gel. Lütfen dayı hadi.
Tamam. Küçük cadı tamam.
Sarayda yüzünü göstermeyen bir adam varmış. Sarayda ona yüzünü göstermeyen adam ona yiyecek ve su veriyormuş. Ama dışarı çıkmasına izin vermiyormuş.
Asya nerede?
Asya?
Uyuyakalmışım. Ben bir Asya'ya bakayım.
Nasıl oldu bu ya? Öyle mi uyudum ben? Burada. Onunla.